Manzarası güzelmiş. Önce manzarayı çek, gel gel.
Bak.
Ben, benimle birlikte manzara.
Kuşa bak.
<laughs> Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Arçelik kombi E sıfır beş nedir, ne değildir, canımı sıkılmış, derdimi var, manitasından mı ayrılmış, bunlardan bahsedip sizlere her zaman olduğu gibi evinize gelecek olan ustaya karşı bilinç ve fikir sahibi yapacağız. Videoya geçelim. Hoş geldiniz. Evet, hiç vaktinizi almayalım. Yaklaş oğlum. Bak şimdi A P diyor. Bismillah dedim, resete bastım. Önce şu peteği kapatayım. Ekranı iyice göster. Yaklaş ekranı. Bak şu an musluk modunda açık. Fakat içeride musluk falan açık değil. Bastım, bak Bismillah diyorum. Peteği açtım. Off dedim. Açtım. Yaklaş. Mikrofonum yanımda yok. on dördüncü kattayız. Çok üşendik almaya. Bak, bir hareket var. Yani siz şu an oradan duyamıyorsunuz ama içeride birileri hadi oğlum, işte gönder oğlum, hadi ateş. Yani içeride bir hareket bereket var. Fakat nerede bir aksilik var onu şimdi kapağı kaldırınca anlayacağız. Ben kapağı kaldırırken de sizlere zahmet, bizlere destek için kanala abone olmayı unutmayın. Kapağı kaldıralım, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Saygısızlık oldu. Ceketimi çıkartamadım. <laughs> Sandalyenin üstüne çıktım maalesef. Bak şimdi E sıfır beş diyor. Önce şunu tanımlayalım. Arçelik kombileri E sıfır beş abi nedir? E sıfır beş sana diyor kardeşim diyor ben aslında çalışıyorum, bir derdim tasam yok. Fakat alev ürettiğim haznenin içindeki karbondioksit ya da monoksit, artık tam terimi neyse, ben bunu dışarı atamadığım için çalışmıyorum. Yoksa ben çalışıyorum, bende bir şey yok. Şimdi şuraya geliyoruz. Bunları dışarı atabilecek araç nedir? Bir, fan. Fanın çalışıp çalışmadığını aşağı haber edecek olan prosesör. Bir de yukarıya güç veren anakart. Bu üçünden birinden kaynaklanır. Ha, videoyu sen izliyorsun oradan. Görüyorsun, kendim yapabilirim diyorsun. Öyle bir şey yok. Çünkü bazen inanılmaz şekilde apır sapır şekilde sensörlerden falan kaynaklandı oluyor. Arızanın temeline geçmeden önce tekrardan belirteyim ki abi kendim kurcalayıp uğraşıp da ulan bu gözlüklü yaptıysa ben de yaparım diye bir lütfen galeyana gaza gelmeyin. İşi bilen ustasına verin. Özellikle belirtiyorum. Şimdi bak tekrar resetledim. Bak şu an bak şunu alayım. Bak bir ses soluk var. Normalde cihaz resetler resetlemez fan devreye girmesi lazım. Fan devreye girdikten sonra bu arkadaş aşağı fan çalışıyor diye haber edecek. Fakat şu an ya buna elektrik gelmiyor ya da fanın kendisinde, bobininde, sağında solunda bir bozukluk var anlamına gelir. Şimdi biz bunu videoya geçmeden önce Açtık baktık. Şimdi bu çok manuel, basit bir yöntemdir. Hani siz de kendi el yordamınızla bakabilirsiniz ama ben hiç tavsiye etmiyorum. Lütfen bu tarz yoruma veyahut da yardım için arayanlar aramasın, sizlere zahmet. Bak şimdi gel. Normalde hatta bak ver şunu da tekrar bana. Şöyle göster. Normalde bak şuradaki yapraklarla içerinin yaprakları aynıdır. Yani aynı eksen üzerinde döner. Şimdi normal düz tornavidayla bak çeviriyorum. Normalde bunu böyle yaptığım zaman fırr diye dönmesi lazım. Fakat bu dönmüyor ki videonun başına geldikten beri, yani videoyu açmadan önce biz arızanın fanda olduğunu tespit ettik. Yani cihaza iki yüz yirmi giriyor fakat fan yeteri kadar düzgün bir şekilde dönmediğinden dolayı bu arızayı bizlere veriyor. Onun da özellikle altını çizmem gerek. Ee, şimdi bir fanı sökelim. Fanı götürüp mecbur hani yıkamayla falan kurtulabilecek gibi değil. Mecbur abi alacağız, sökeceğiz, götüreceğiz, yenisini alıp geleceğiz. Bir yere ayrılmaya. Ya şu da çok uzaktaymış. Allah. Arkada kameraman var ya. O, o, o neyse. O hayvan herif de gelip buradan kapatmıyor, bizi uğraştırıyor. Şunu bir sökelim. Hemen sizlere göstereceğim. Şimdi peki Samet Usta biz bunu söktük. Hatta şunu şöyle koyalım. Çünkü daha demin bak yer hep toz duman oldu. Bu neden kaynaklanır? Abi bundan kaynaklanır. Zamanında bakımlarınızı kesinlikle yaptırın. Çünkü bak içine bak. Bak perişan olmuş. Tozlar mozlar gözüküyor mu? Bak. Şimdi biz bunu bir değiştireceğiz. Üf, ortalık çok. Ama ben hemen geliyorum. Öpüyorum ellerinizden. Buradayım. Geldim. Yeniyi aldık geldik. Çünkü eskiyi herhangi bir şekilde maalesef kurtaramadım. Bunların da poşetini var ya sanki hiç açılmayacak diye böyle mühürlüyorlar. Beni böyle sinir. Şunu bir takalım, çalışıp çalışmadığını hep birlikte göreceğiz. Evet taktık. İneyim. Şöyle bismillah dedim, açtım. Yaklaşıyorum. Bak şimdi daha demin çalışmaya falan izliyoruz hep birlikte. Resetledik. Daha demin arızada kaldığı için bastım. Petek modu açık. Şimdi devreye girip şıkır şıkır çalışması lazım. Alayım şunu şöyle. Bak fan devreye girdi. Çekti ve biraz ateşledi. Yani aslında bütün dert tasa fandan kaynaklanmış olduğunu gördük. Peki Samet Usta E sıfır beşte her zaman fan mıdır? Hayır, her zaman değildir. Anakart da olabilir, prosestat da olabilir. En basit bir kablo kopukluğundan bile meydana gelebilir. Bunu tekrar tekrar üstüne bastıra bastıra söylemiş bulunayım. Sayın abilerim, ablam ya da ekran başında her kim varsa artık.
Bu arızanın şu anki güncel maliyeti fanı değiştirmek, arıza tespiti, işte geldi gitti ücreti, vırrık, yani her şey dahil aşağı yukarı üç bin lira bir maliyeti var. Sizin de bilginiz olsun. Şu anda da on bir,
Daire altı uçak.
şu anda da on, on iki Ağustos iki bin yirmi beşteyiz. üç aşağı beş yukarı fiyatlar bu şekildeydi. Yapılacak bir şey yok. Arıza gösterdik, tamiri gösterdik, değişimi yaptık, maliyeti gösterdik. Elimden gelen her şeyi açıklayıcı bir şekilde sizlere sunmak istedim. Açıklama kısmına ve bir direkt ekrana iletişime dair her bir şey bıraktım. Oradan bana ulaşabilir. Allah izin verirse derdinize tasanıza umarım ki çözüm bulabiliriz. on dördüncü kattayız. Nasıl esiyor baba ya? Göstersene şurayı. Impossible esiyor ya. Neyse, hizmet bölgelerimiz Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece, Avcılar ve Bahçeşehir. beş büyük bölgeye sürekli hizmet ediyoruz. Allah'a emanet, ellerinizden öptüm.